Son dakika merak ediyor. Altın, dolar, borsa, faiz, uzman isimler yorumladı. İşte hedefler ve tahminler.
Hikayeyi yazan, Hürriyet küresel piyasalarda dengeler faiz, enflasyon, istihdam verileriyle yön bulurken iç piyasada da bu gelişmelerin yankıları gözlemleniyor. Döviz kurları, altın fiyatları, borsa hareketleri gibi piyasanın ana dinamikleri yatırımcıların tercihlerinde değişiklikler ortaya çıkarıyor. Merkez bankalarının faiz kararı haftasında piyasalarda beklentiler satın alınmaya başlandı. Fed'in faizi sabit tutması beklenirken faiz kararı sonrası Fed Başkanı Jerome Powell'ın şahin ya da güvercin açıklamaları önemli takip edilecek. Uzmanlar Borsa İstanbul'da on bir bin puanı işaret ederken döviz kurları içinde tahminlerini açıkladı.
Piyasalarda hareketlilik devam ediyor.
Altın rekor üstüne rekor kırarken, borsalarda dalgalı seyir izlenirken, döviz kurlarında faiz volatilitesi etkili oluyor. Merkez bankalarının faiz kararları piyasalar üzerinde etkili olurken bu hafta Fed ve T İ C M'nin faiz kararı, altın rekor kırıyor. Altın fiyatları Fed'in faiz indirimine gideceğine yönelik beklentileri rekorlar eşliğinde fiyatlıyor. Gram altın son bir yılda yüzde yüz bir oranında yatırımcısına kazanç sağladı.
Son bir aydaki kazanç ise yüzde on ikiyi aştı.
Fed'in faizi düşürmeye başlamasıyla birlikte dolarda oluşması beklenen güç kaybı nedeniyle altın fiyatlarında yükseliş olabileceği öne sürülüyor. Dövizde volatil seyir devam ediyor. Döviz kurlarındaki ılımlı yükseliş seyri devam ediyor. Dolar kuru son bir ayda yüzde dört nokta yedi altı oranında yükseliş kaydetti.
Son bir yılda dolar yüzde yetmiş bir kazanç sağladı.
Ancak enflasyonun yüzde altmış yedi nokta sıfır yedi oranında gerçekleştiği göz önüne alınırsa dolarda gerçekleşen reel getiri oldukça düşük kalıyor. Euro'da enflasyonun çok az üstünde getiri sağladı. Euro son bir yılda yüzde yetmiş beş oranında getiri sağlarken son bir ayda yüzde altı. Borsa İstanbul yüksek seviyelerinde. Borsa İstanbul genel seçimlerin ardından yakaladığı yükseliş dalgasını Şubat ayında dokuz bin dört yüz elli puana kadar yükseltti ve tarihi yüksek seviyesini gördü.
Genel seçim döneminde dört bin dört yüz seksen bir puan seviyelerinde bulunuyordu.
Böylece bir yıl olmadan Borsa İstanbul yüzde yüzün üzerinde yükseliş gerçekleştirmiş oldu ve enflasyona karşı kazanç sağladı. Borsa İstanbul'da doğru hisselere yapılan yatırımlar yatırımcısının gelirini katlamış oldu. BIST için on bir bin puan muhafazakar kalabilir. Ata Yatırım Araştırma Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş, piyasalara yönelik beklentilerini açıkladı. Borsa İstanbul'un on bir bin puana ulaşabileceğini ve enflasyonist ortamda bu hedefin muhafazakar kalabileceğine değinen Demirtaş, dolar içinde kırk bir lira tahminlerinin bulunduğunu belirtti. Ata Yatırım Araştırma Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ın açıklamaları şöyle: Merkez Bankası faiz artırabilir, yirmi Mart'ta Fed'in, yirmi bir Mart'ta T İ C M'nin faiz kararlarını bekliyoruz. Fed'in faizleri sabit tutmasını beklerken, ileri dönük olarak muhtemel faiz indirimlerinin zamanlaması konusunda, Fed Başkanı Powell'ın konuşmasında vereceği sinyaller global piyasalar açısından önemli olacaktır. Fed'in faiz indirimleri için yılın ikinci yarısını işaret edebileceğini düşünüyoruz. yirmi bir Mart'ta T İ C M'nin politika faizini iki yüz elli baz puan artışla yüzde kırk yedi beşe yükseltebileceğini düşünüyoruz. Diyoruz.
Bu öngörümün ilk iki hafta üç ayında yüksek giden talep ve ek tedbirler alınması gerekliliği etkili olmuştur.
Piyasa beklentileri, yatay olabileceği yönündeydi.
Yerel seçimler öncesi T İ C M'nin K P K faiz kararı ve ileri dönük açıklamaları da enflasyonun yüksek seyrettiği şu aylarda, ekonomi programına olan güvenin korunmasına yönelik açıklamalar yatırımcılara güven verecektir. Borsa İstanbul enerji biriktirdi, B I S T yüz endeksinin uzun bir süredir dinlendiğini ve enerji biriktirdiğini düşünüyoruz. Yerel seçimler öncesi, Fitch'in Türkiye'nin kredi notunu yükseltmesi ve görünümü pozitife revize etmesinin ardından son altı işlem gününde B I S T yüz endeksi günü ekşi kapatmıştır. Mevcut sekiz bin yedi yüz seviyelerinin alım fırsatı yarattığını ve piyasanın özellikle yüksek enflasyondan dolayı risklere odaklandığını ve fırsatları göz ardı ettiğini düşünüyoruz. B I S T yüz için on iki aylık hedefimiz on bir bin seviyesinde ve enflasyon etkisini düşündüğümüzde bu hedef de muhafazakar kalabilir. Dolar için yıl sonu tahminimiz kırk kırk bir lira, açıkçası özellikle Fitch'in Türkiye'nin notunu yükselttiği haftada, döviz rezervleri konusunda spekülasyonların yapılması, piyasalarda aşağı yönlü volatilite yaratmıştır. Spekülasyonların yapılması, piyasalarda aşağı yönlü volatilite yaratmıştır. Son haftaki artışta, seçimler öncesi yapılan spekülasyonlar etkili olmuş, ekonomi yönetiminin açıklamalarına rağmen, enflasyon endişeleriyle T L üzerinde baskı oluşmuştur. Ana senaryomuzda, T L'de reel değerlenmenin devam edeceğini ve döviz artışının enflasyonun altında kalabileceğini düşünüyoruz.
iki bin yirmi dört yıl sonu için dolar T L tahminimiz kırk kırk bir seviyeleridir.
Halihazırda dövizde sert bir yükseliş beklemiyoruz. Yatırım fonlarında dikkatli olun, yatırımcılar hisse seçimlerinde olduğu gibi fon seçimlerinde de oldukça dikkatli olmalılar ve fonların içerisindeki varlıkları da incelemeliler. Ardından, güvendikleri bir kurumun yatırım fonlarına yatırım yapabilirler. Risk profillerine göre hisse fonlarında değerlendirebilirler.
Kripto varlıklar kapalı kutu.
Açıkçası bizim için kapalı kutu, ama özellikle genç nesil bu enstrümana oldukça meraklı. Uzmanlık alanımız olmadığı için de ön yargılı olmamaya özen gösteriyoruz.
Öğrenmek maksatlı, varlığın yüzde birinin kriptolarda değerlendirilmesi düşünülebilir.
Altın risklere karşı koruma maksatlı tutulabilir. Altın, özellikle faiz indirim süreci beklentilerine göre yönünü belirliyor. Altının ons fiyatının seviyelerinde seyrettiğini görüyoruz ve aralığında seyretmesini de makul buluyoruz. Altının yatırım aracı Merkez Bankası artırır. I M V O Portföy Fon Yönetim Müdürü Eral Karayazıcı, Merkez Bankası'nın piyasaları soğutarak faiz artırımı yapıp enflasyonu düşürme yönünde amacının olduğunu belirtti. Karayazıcı'nın değerlendirmeleri şöyle, Türkiye'de enflasyon dinamikleri çok kuvvetli ve bunun ortadan kalması için ekonominin hız kesmesine ihtiyaç var.
T C M B de bu ihtiyacın farkında ve sıkılaştırıcı yeni adımlar atmaya başladı.
Enflasyon ile mücadelede vites yükseltilmesi gibi okuyabileceğimiz bu hamlelerin sürmesini ve politika faizinin de yükselmesini bekliyorum.
Bu toplantıda güçlü bir sinyal ve yirmi beş Nisan tarihli toplantıda faiz artırımı daha olası. Ancak sürpriz yapıp bu toplantıda politika faizini yüzde kırk yedi nokta beş veya elliye yükseltmesi de pekala mümkün. Borsanın bu hamleye ilk tepkisi ölçülü negatif olabilir. Ancak kalıcı olumsuz bir etki göreceğimizi düşünmüyorum. Evet, bir süre şirket karları azalacaktır ancak eş zamanlı olarak ülke riski de azalıyorsa bu fiyatlamada denge sağlamaya yetecektir. Fed'in şahin olmasından endişe ediliyorsa da ben dengeli bir Fed ve global marketlerde ölçülü pozitif bir piyasa etkisini daha olası buluyorum. Bu rotayı yukarı çevirebilir, yüksek enflasyonun sürdüğü günümüz şartlarında T R E bazında rekorlar kuvvetle muhtemel. Gerçek bir yükselişten bahsedebilmemiz için endeksin dolar bazlı değerinin artması gerekiyor. Şubat ayında üç yüz beş doları test edip dün iki yüz yetmiş altı, ancak ben ayı içinde rotayı yukarı çevirip yaz aylarında üç yüz kırk dolara, yıl sonunda da üç yüz yetmiş beş dolara yükselebileceğini düşünüyorum. Yabancılar T L yatırıma yönelebilir, ben beklemiyorum çünkü Türkiye var olan politika setini ihtiyaçlar doğrultusunda takviye de edecek olursa ki beklentim bu yönde hissedilir ölçüde yabancı girişi şaşırtıcı olmaz. Nisan ayı bu anlamda dövizde artış bekleyen yerleşiklerle uzun bir aradan sonra T L'ye yatırıma yönelecek yabancıların iyimser, karamsar kavgasına sahne olma potansiyeli taşıyor. Hal böyle olursa da bizim Nisan ayından itibaren döviz kurlarındaki artışın T L'ye mevduatın sağladığı getirinin altında kaldığı bir döneme yelken açmamız muhtemel. Fon alırken önce araştırın sonra yatırım yapın, piyasaların değişmez kuralı hızlı artanların ters iz düşümü ile hızlı geri esnemelere de sahne olmasıdır.
Fon seçimi ciddi bir iş.
Hız testiyle araç veya yarış atı seçilebilir ancak finansal marketlerde bu yaklaşımın bir hükmü yok. Her ne kadar pratikte en yaygın yatırımcı tavrı, önce aldım sonra düştü araştırdım, olsa da ben tersini yapmalarını, önce güvenilir kaynaklardan araştırmalarını sonra yatırım yapmalarını öneririm. Ons altında iki bin beş yüz dolar beklentisi altın ucuz olmasa da başta Çin olmak üzere merkez bankalarının alımlarından pozitif etkileniyor. Fed konusunda negatif sürprizlerle karşılaşılmadıkça molalar eşliğinde ılımlı bir hızla yükselişi sürdürüp iki bin yirmi dört ilk yarısı içinde iki bin iki yüz elli dolar iki.